Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle şu elimizde görmüş olduğunuz fır döndülü bağlama aparatından yapacağız. Önce bir nasıl kullanacağımızı, bunu şeyden gelen misina olarak düşünelim. Ana misina. Ana misinamıza bağlıyoruz. Bu çok sağlam oluyor. Hem istediğimiz kalınlıkta yapıyoruz, hem çelik olduğu için paslanma ihtimali çok zayıflıyor. Hem de bu fır döndüler şu anda benim elimde bundan var. Daha kaliteli rulmanlılardan yaparak daha uzun boylu, uzun soluklu kullanımlarda kullanabiliriz. Hadi yapımına başlayalım. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere balıkçılık ekipmanlarımızdan bazılarını çelikten kendi elimizle yapacağız ki daha sağlam olsunlar, hem de istediğimiz ebatlarda yapabiliriz. Bunun için şöyle bir çelik tele ihtiyacımız var. Bunun ebatlarını istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Baştan aşağı detaylı bir şekilde yapacağım. İki defa göstereceğim sevgili dostlar.
Şu anda bitti. Biraz ayarlama yapacağız. Daha sağlıklı olsun diye. Şu alanı biraz kısıyoruz şöyle. Çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi yapıldı sevgili dostlar.